Merhaba, ben Tarık Sarıoğlu. Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun olduktan sonra 36 yıl sanayici olarak kendi şirketlerimi yönettim. M&A ile şirketlerimi yabancılara satıp son 6 yıldır kriz yönetimi, şirket yapılandırması, bilirkişilik ve konkordato komiserliği yapmaktayım. CCA için hazırlamış olduğum bu ikinci videomda sizlere Konkordato'dan bahsedeceğim. Neden sizce konu başlığımız KONKORDATO bir korona değildir? Çünkü korku. Koronanın ilk günlerinde hepimiz çok korktuk. Bilmediğimiz ve içinden nasıl çıkacağımız konusunda endişelerimiz olan bir durumla karşı karşıyaydık. Şirketimizde de birçok sorunla boğuşurken iflas gibi bir sona doğru gittiğimizde panik yapmamız gayet normal. Gerçekte iflastan önce TTK ile bize tanınmış olan bir hakkımız var. KONKORDATO. Evet, bu müesseseyi kullanarak şirketimize yeniden hayat verebiliriz. Türkiye'de işletmelerin %99'u KOBİ ve istihdamda %73, yatırımda ise %58 payları olduğuna göre KONKORDATO hakkını ne zaman ne şekilde kullanabileceklerini bilmelerinin bu ve bunun gibi ticari işletmeler için çok kritik olduğunu düşünmekteyim. Krize girip likidite sorununu aşamayıp iflas öncesine kadar gelmiş olan bu işletmeler için Konkordato'nun ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışırken konunun işletmesel, mali ve hukuki olması dolayısıyla mümkün olduğunca anlaşılır basit bir dil kullanmaya çalışacağım. Krizlerde öncelikle krizin geldiğini neden anlayamadığımız, önleyici önlemleri yeterli şekilde alıp almadığımız araştırılmalıdır. Ben buna krizi teşhis etmek demekteyim. Hepimiz aynı dünyaya bakar ama onu farklı gözlerden görürüz. Sonrası ise krizi tedavi etmek ve yola devam demektir. Her şirketin içinde bulunduğu duruma göre çözüm yolu gerektiğini düşünmekteyim. Bunlarla ilgili detayları ilk videomda belirtmiştim. Hatırlatmak isterim ki yoldaki bir viraj yolun sonu değildir. Tabii ki dönüş yapmayı becerdiğiniz sürece. Doğru yaptığımız sürece her zor durumun bir çıkışını bulmanın elimizde olduğunu düşünüyorum. Borçlunun ödeme güçlüğü içine düştüğü, borçlarını ödeyemeyeceği anlaşıldığı zaman alacaklılar arasında bir yarış ortaya çıkar. Bir alacaklının diğer alacaklılardan evvel harekete geçmesi ve borçlunun mallarını hazzettirerek mümkün olan en kısa zamanda paraya çevirmesi o alacakların menfaatinedir. Alacaklar arasında böyle bir yarış olunca borçların durumu daha da kötüleşir. Borçların durumu kötüleştikçe alacaklar arasındaki telaş da artar. Bu sebeple ödeme güçlüğü içine düşen işletmeler bakımından ilk ihtiyaç alacaklılarının baskısından bir süre kurtulmaktır.
Şirketler için bir erken uyarı sistemi kurulmalı ve çok geçmeden borca bataklığa bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde düşmeden önce konkordatoya başvurabilmeleri sağlanmalıdır. Esasında patronların ürkekliklerinden kullanılmayan Türk Ticaret Kanunu'nda madde 376-378 bundan kısmen bahsetmektedir. Bu maddelerden 376'da son yıllık bilançodan sermaye ile kanuni yedek akçeler toplamının yarısının zarar sebebiyle karşılıksız kaldığı anlaşılırsa yönetim kurulu, genel kurulu hemen toplantıya çağırır ve genel kurulu uygun gördüğü iyileştirici önlemleri sunar denmektedir. Bu maddelerin kullanılmama nedeni böyle bir çalışma başladığında kreditörlerin bunu öğrenmesi halinde bütün desteklerini çekecekleri ve de şirket için kötü günlerin başlangıcının geri dönülemez şekilde olacağının düşünülmesidir diyebilirim. Mali durumun düzeltilmesinin mümkün görülmemesi halinde yönetim kurulu veya alacaklardan biri konkordatoda talep edebilir. Bu takdirde Türk Ticaret Kanunu'nun 285 ve devamı maddeleri uygulanır. Borçlarını vadesi geldiği halde ödeyemeyen veya vadesinde ödeyememe tehlikesi altında olan herhangi bir borçlu, borçlarının ödenmesinde kendisine vade verilmesi veya tenzilat yapılması için konkordato talep edebilir. Konkordato, borçların yepyeni yapılandırılması suretiyle iflasa tabi borçluların mali durumunun düzeltilerek iflastan kurtulmasını, alacakların da belirli bir tenzilatla veya vadede alacağına kavuşmasını sağlayan ve mahkemenin tasdikiyle taraflar arasında bağlayıcı hale gelen bir anlaşmadır. Konkordato, Latince'de konkordat kelimesinden gelmekte olup anlaşmak, fikir birliğine varmak demektir. Genel bir yaklaşımla diyebiliriz ki konkordato, belli bir alacaklı çoğunluğunun muvaffakat etmesi halinde borçlunun ekonomik faaliyetine devam etmesine imkan vererek mallarının icra yoluyla paraya çevrilmesine engel olan özel bir icra alternatifidir. Öyle ki bu icra aracı konkordatoya muvaffakat etmeyen alacaklıları da bağlamakta ve resmi organların katılımıyla oluşmaktadır. Konkordato, borçlunun menfaatleri ki buna özellikle alacaklıların fedakarlık yapmalarının sağlanması ve ticari işletmenin faaliyetini devam ettirmesi diyebiliriz.
Ve de alacaklıların menfaatleri ki buna da borçlunun iflas etmesinin önüne geçmek ve en iyi teklifi vermeye zorlamak denebilir. Bunlar arasında daha iyi bir denge kurmaya gayret eden ve hakime de mühlet kararı verirken genel ve hatta bölgesel ekonomik yararı gözetme imkanı veren bir yöntemdir. Konkordatoyu ilk planda borçlu ya da alacaklı da talep edebilir. KONKORDATO, tenzilat ve vade konkordatosu olarak ikiye ayrılmaktadır. Tenzilat konkordosunda alacaklılar borçluya karşı alacaklarının belirli bir yüzdesini tahsil etmekten vazgeçerler ve borçlu borçlarının konkordatoda kabul edilen kısmını ödemek suretiyle borçlarının tamamından kurtulur. Vade konkordatosunda ise borçlu borcunun tamamını ödemek için alacaklardan bir vade ister veya borcunu taksitlendirir. Borca batık olmamakla birlikte borç ödemeden aciz halinde bulunan bir borçlunun vade konkordatosu istemesi de mümkündür. Borçlarını vadesi geldiği halde ödeyemeyen, vadesinde ödeyememe tehlikesi altında bulunan herhangi bir borçlu, vade verilmek veya tenzilat yapılmak suretiyle borçlarını ödemek veya muhtemel bir iflastan kurtulmak için KONKORDATO talep edebilir. Borca batık olmamakla birlikte borç ödemeden aciz halinde bulunan bir borçlunun vade konkordatosu da istemesi mümkündür. KONKORDATO talebine eklenecek en önemli belgelerden birisi ön projedir. KONKORDATO ön projesinde borçların borçlarını hangi oranda veya vadede ödeyeceği, alacakların alacaklarından hangi oranda vazgeçmiş olacakları, borçlunun ödemelerin yapılması için mallarını satıp satmayacağı, borçlunun faaliyetine devam edebilmesi ve bununla ilgili alacaklara ödemelerin yapılabilmesi için gerekli mali kaynağı hangi yöntemle sağlayacağı, bu kapsamda sermaye arttırma veya kredi temini yoluna gidip gitmeyeceği veya başka bir yöntemi kullanıp kullanmayacağı hususları yer almalıdır. Ön proje, KONKORDATO talebinin örneğin icra takiplerini akamete uğratıp sırf geciktirmeye yönelik bir amaçla yapılmadığını göstermek bakımından önemlidir. Bu çerçevede sermaye artırımı veya kredi temini yahut başka bir finansman yöntemine başvurulup başvurulmayacağı net bir şekilde açıklanmalıdır.
Ortakların yeni sermaye getirmeleri veya sermayeyi karşılıksız olarak tamamlamaları, kişisel mal varlıklarını paraya çevirerek şirkete getirmeleri, sermaye arttırımı yaparak yeni ortak almaları, güç olmakla birlikte işletmenin bir bankadan kredi bulması gibi yöntemler ilk akla gelenlerdir. KONKORDATO, borçlunun alacaklılara olan borçlarını ödemesini hedef tutmaktadır. KONKORDATO talebi üzerine mahkeme 286. maddede belirtilen belgelerin eksiksiz olarak mevcut olduğunu tespit ettiğinde derhal geçici mühlet kararını verir ve borçlunun mal varlığını muhafazası için gerekli gördüğü bütün tedbirleri alır. Şimdi özet olarak geçici hukuki koruma önlemleri niteliğine uygun olarak ancak mahkemeler tarafından tanınabilecek bu nefes alma süresi icra takiplerini askıya alan geçici koruma konkordatodur. Borçlunun KONKORDATO mühleti içinde bazı istisnai alacaklar dışında mal varlığının korunmasına dair alınması gereken tüm tedbirlerin Konkordato'nun amacının öngördüğü zorunlu bir sonuç olduğunu kabul etmek gerekir. Zira KONKORDATO talep eden borçlunun KONKORDATO işlemlerini gerçekleştireceği süreç içinde icra ve iflas takiplerine muhatap kılınması ve bir kısım tedbirlerin alınmaması mal varlığının tümüyle elinden çıkmasına yol açabilir. Oysa Konkordato'da temel ilke olarak mal varlığının korunması ve işletmesi ile yeniden sağlam bir yapıya kavuşturması amaçlanmaktadır. Zira KONKORDATO borçlunun mallarının başında kalarak alacaklıların gerekli çoğunluğu tarafından kabul edilen ve mahkemece tasdik edilen KONKORDATO projesine göre alacakları daha iyi bir şekilde ve eşit koşullar altında tatmin etmeyi amaçlamaktadır. KONKORDATO, iflas riski olan işletmeler için stratejik bir yönetim kararı olup bu kararla çalışanlar, müşteriler ve tüm üçüncü partilerin güvenlerinin azaltmadan yeniden işlerini yoluna koyma şansını veren bir müessesedir. Bunun için KONKORDATO iletişimin tüm partilerle çok etkili bir şekilde yapılması gerekmektedir. Unutulmamalı ki ticari hayatına başarıyla devam eden birçok şirketin başından etkili bir şekilde yönetilmiş olan iflas erteleme ya da KONKORDATO süreci geçmiştir. Biliyorsunuz son 2 yıldır artık iflas erteleme yasak olduğu için Türkiye'mizde sadece KONKORDATO yapma imkanımız bulunmaktadır.
Bugün sizlere KONKORDATO ile ilgili içtihatlar ve tecrübe deneyimlerim ışığında genel bir bilgi vermeye çalıştım. Ek sorularınızı CCA e-mailime iletmenizi rica ederim. Ben ve değişim mimarı diğer arkadaşlarımızla beraber sorunlarınıza çözüm olmak bizleri mutlu edecektir. Bir sonraki videom Konkordato'daki tüm teknik hususlar ve de sizlerden açıklamamı istediğimiz soruların detayları üzerinde olacaktır. Konunun çok teknik olması için videomu hazırlarken bazen notlarıma bakmak zorunda kaldım. Anlayışla karşılayacağınızı ümit ediyorum. Hepinize Ramazan bayramını kutlar, tekrar saygılarımı sunarım. İyi günler dilerim efendim.